Merhaba, ben İletikom Eğitim Danışmanı Sibel Kara. Bu kısa videoda size farklı karakter tiplerini ve onlara karşı nasıl davranırsak başarılı iletişim kuracağımızı göstereceğiz. Bu kısa bilgiler ışığında gözlemleriniz sayesinde sonraki hayatınızda insanlarla daha başarılı ilişkiler kurabilirsiniz. Karakter tiplerini iki boyutta inceliyoruz. Birinci boyut iş odaklı veya insan odaklı olmak. Nüfusun yarısı daha fazla iş odaklı iken yarısı da daha fazla insan odaklı davranışlar gösteriyor. Bir diğer boyut ise içe dönük veya dışa dönük karakterler. İçe dönük karakterler baskın olmayan, dışa dönükler ise ilişkilerde baskın olan karakterler. Şimdi bu tabloya baktığımızda, bu iki boyutu kullandığımızda dört farklı karakter ortaya çıkıyor. Tablonun üst kısmı daha fazla sol beyni kullanan kişiler, yani iş odaklı insanlar. Tablonun alt kısmındakiler daha fazla sağ beyni kullanan, yani insan odaklı kişiler. Tablonun sol tarafı ise içe dönük baskın olmayan tipler, sağ tarafı ise dışa dönük baskın karakterler. İş odaklı ve içe dönük karakterlere bazı araştırmacılar renler veya harfler ile isim veriyor. Biz ise anlamanız için analizci adını verdik. Analizciler detaycı, kuralcı ve her şeyin mükemmelliğini yapmak isteyen ve bu nedenle zor karar veren kişilerdir. Onları tanımak çok kolay. Sade ve kuralcı giyinirler. Yavaş hareket ederler ve insanlar yerine ürün ve olaylarla ilgilenirler. Ses tonlamaları yoktur. Her konuya kuşkuyla bakar, eleştirir ancak övgüde bulunmazlar. Onlarla doğru iletişim kurmak istiyorsanız niçin sorusuna cevap vermeniz gerekir. Her şeyin doğrusunu yapmak istediklerinden bir şey önereceğiniz zaman alternatifler ve deliller sunmanız gerekir. İltifat veya abartma yapmaktan kaçının. Çok detaylı bilgi verin, sayılar ve belgeler sunun ve acele karar vermenizi beklemeyin. Sakın yaptıklarınız için teşekkür veya övgü de beklemeyin. İş odaklı ve dışa dönük tiplere biz yönlendirici adını verdik. Yönlendirici karakterler hedefe yönelik, ben odaklı, kendi özelliklerine önem veren, önceliklerine önem veren, sonuçlara hızlı ulaşmak isteyen ve haydi iş yapalım diyen tiplerdir. Onları özgüvenli duruş ve hareketlerinden ve sen benim kim olduğunu biliyor musun bakışlarından ve sözlerinden tanıyabilirsiniz.
Aceleci davranırlar ve her zaman bunun bana ne faydası var diye sorarlar. İddialı ve talepkardırlar. Büyük resme odaklanırlar. Bu karakterlere karşı az konuşun, çok dinleyin. Daha sabırlı olun. İletişiminizi sakın domine etmeyin. Siz en iyisini bilirsiniz mesajınızı vermenizde fayda var. Davranışlarınız ve konuşmanız hızlı ve kısa olmalı. Şimdi tablonun insan odaklı ve içe dönük kısmına bakalım. Bu karakterlere biz cana yakın diyoruz. Onları tanımak kolay, sakin ve düşünceli görünümleri vardır. Öne çıkmayı istemezler. Duygu ve düşüncelerini başkalarını kırmamak için çok kolay açıklamazlar. Yeni fikir ve düşüncelere çok açık değillerdir. Daha yavaş ve zor karar verirler. Cana yakın karakterlerle doğru iletişim için daha açıklayıcı ve hareketli konuşun. Aşırı ön yargılı görünmemeye dikkat edin. Nesnelerden çok insanlığa, doğaya ve çevreye önem veren konularda konuşun. Bir şey teklif ediyorsanız seçenek sunun ve acele karar vermelerini beklemeyin. Şimdi geldik son kutuya. Sağ altta insan odaklı ve dışa dönük karakterlere bakalım. Bunlara dışa vurumcu adını veriyoruz. Onları tanımak da çok kolay. Giyimleri çok renkli ve göz alıcıdır. İlk tanışmanızda bile size sanki önceden tanışıyormuşsunuz gibi arkadaşça davranmaya çalışırlar. Ses tonlamaları fazladır. Yüksek sesle konuşup ben buradayım mesajı verirler. Arkadaş canlısı ve çok hareketlidirler. Daha hızlı yürürler, hep bir yere yetişecekmiş gibi davranırlar. Ancak sohbete başladıklarında zamanı unuturlar. Hatta bazen amaçlarını bile unutabilirler. Detayları sevmezler. Çok hızlı karar verirler. Örneğin sizi sevmezlerse hemen konuşmayı bitirip başkasını aramaya başlarlar. Onlara karşı iletişimde iyi ve sabırlı bir dinleyici olmanız lazım. Onların şakalarına karşılık verin. Sohbeti açın ve konuşmalarına izin verin. Onlarla iyi ilişki kurabilirseniz her istediğinizi yaptırabilirsiniz. Çok hızlı karar verirler ve detaylara hiç bakmazlar. Bu nedenle detaylardan bahsetmeyin. Ünlü olmak, markalaşmak onlar için çok önemlidir. Havalı şeyler sunabilirseniz sizi çok sever ve ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. 3 dakikada size önemli ipuçları sunduk. Ancak bu anlattıklarımız bu 4 farklı karakterlerin uç noktalarıdır. Bazı insanlar birden farklı karakter özelliklerini gösterebilmektedir. Hatta evde, farklı işte, işte farklı, evde farklı davranış gösterebilen insanlar vardır. İş hayatında uzmanlaştıkça insanlar farklı karakter özelliklerini bir tiyatrocu gibi sergileyebilmektedir. Bu nedenle bazen tanımakta zorluk çekebiliriz. Ancak konuşma uzadığında gerçek karakter özelliklerine geri dönerler. Bu bilgiler ışığında insan sarrafı olabilmek için gözlemlerinizi ve deneyimlerinizi çoğaltmanız gerekir. Ne kadar çok kişiyle ilişki kurarsanız o kadar konuda uzman olmaya başlarsınız. Ancak onları değiştirmek değil, onlara uyum sağlayarak başarılı ilişki kurmak olmalıdır. Evet, hayat kolay değil tabii ki. Size başarılar dilerim.